Değerli arkadaşlar, çok tadilat işleriyle uğraştık. Tabii birinci sebep usta bulmakta zorlanıyoruz. Ustaların vermiş oldukları süreler bize uymuyor. Yani gelme zamanları zaten bir haftayı buluyor. İş yapma süreleri de bir o kadar sürüyor veya daha fazla. O da tabii bizim istediğimiz tarihlerde bitmemiş oluyor. Onun için biz yapabildiğimiz işlerin hepsini kendimiz yapmaya gayret ediyoruz. Tabii burada şu var değerli arkadaşlar. Buradaki en önemli meselelerden birisi nefis terbiyesinin bu noktada yapılıyor olması. Asıl bizi en dikkatimizi en fazla ilgilendiren bölümü bu. Çünkü takatinin sonuna kadar bir nefis terbiyesini yapması gerekiyor. Yani nefsi ona neyi emrediyor, neyi emretmiyor, bunu bir görmesi lazım. Rahat koltuklarda nefis terbiyesi yapılmaz. Konuşarak, sohbet ederek, zikir çekerek nefis terbiyesi yapılmaz. Nefis terbiyesi nefse muhalefet ederek yapılır. Nefsin en şikayetçi olduğu konuların başında ise insanlara hizmet etmek gelir. Bu hizmet etmek sadece mal ve ilimle hizmet etmek anlamında değildir. Aynı zamanda bedenen de hizmet etmeyi kapsar. Tabii öyle bir döneme gelmişiz ki insanlar ilimleriyle insanlara faydalandırarak veya paralarıyla insanlara fayda vererek bu işleri yaptıklarını zannediyorlar. Aslında çok büyük bir yanılgı içerisindedirler. Allah dostlarının eski dönemde adetleriydi çileye girmek. Şimdi ne çileye giren var, ne çileyi bilen var. Kimsenin çileye girmek umrunda değil. Halbuki nefsin tezkiyesi ve terbiyesi uzlet hayatı yaşayarak, insanlardan uzak kalarak, az uyuyup, az konuşup ve insanlara hizmet ederek ve bu noktada da nefsin büyük bir muhalefet etmesine rağmen bu hizmetleri devam ettirmekle mümkün olur.